Size. Şimdi ne oldu da bu noktaya geldik? Nasıl tırmandı bu işler? Muhalefet aslında altılı masa bir şekilde yol kazasına uğramadan bugüne kadar geldi. Birçok ciddi yol kazası oldu. Başta biliyorsunuz Meral Akşener masayı devirdi. Masaya devirmedi de masaya kafa attı demek daha doğru. 24 saat geçmeden tekrar oturdu. Ve şu anda hava biraz dönmüş vaziyette. Biraz diyorum çünkü tam anlamıyla %100 birinci turda Kemal Kılıçdaroğlu alıyor diyeceğimiz tek bir araştırma bile yok. Ve iktidar nereden vuruyor? İktidar şuradan vuruyor. İktidar diyor ki kardeşim hatta Süleyman Soylu işin dozajını iyice kaçırdı ve çıktı dedi ki bu bir darbedir, sivil darbedir. Seçimlerle ilgili bunu söyledi. Bu hakikaten olabilecek en saçma sapan, en talihsiz, adını nasıl koyuyorsanız koyun, ben sıfat bulamıyorum. Çok kötü bir açıklamaydı. Fakat şimdi gelelim bu FETÖ iddialarına. İşte FETÖ'cüler gelecek, FETÖ'cüler ülkeye geri gelecek, Ergenekon tekrar masası açılacak, Ergenekon dosyası tekrar açılacak. İşte Sadullah Ergin bu yüzden başına getiriliyor bilmem ne, bin tane şey konuşuluyor. Fakat şimdi gelelim benim aldığım bilgiye. Benim aldığım bilgi şu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun kafasında çok flash bir isim olduğu yolunda bir bilgi geldi. Bunu Ankara'da 2-3 yerden teyit ettim. Kemal Kılıçdaroğlu'nun kafasında Milli Savunma Bakanlığı için eski Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ'un adı geçiyor. Benim kaynaklarım dediler ki bu FETÖ iddialarını susturabilecek son derece flash bir isim. İlker Başbuğ Milli Savunma Bakanı yaptığınız anda bugüne kadar orduda 15 Temmuz sonrası ortaya çıkan yapı neyse, yani askeri okulların kapatılması, askeri hastanenin, GATA'nın kapatılması ve vesaire korkunç bir çöküş var. Orduyu en iyi bilen isimlerden biri ve İlker Başbuğ'un adı bu koltuk için geçiyor. Az önce CHP Genel Merkez'de Kemal Bey'in en yakınındaki danışmanlardan birine sordum. Dedi ki Kemal Bey'in aklında bu isim değil başka bir isim var dedi. Asker kökenli mi dedim. Hayır, asker kökenli değil dedi. Ama ben kaynaklarımda ısrarcıyım. Özellikle bu iktidar cenahının FETÖ üzerinden, yani sizin FETÖ'yle iltisakınız var, FETÖ'yle ilintilisiniz iddialarını temelden çürütecek, bunu çökertecek, ağızlarındaki o baklayı, ağızlarındaki o geveledikleri şeyi alacak flash bir isim İlker Başbuğ. İlker Başbuğ biliyorsunuz FETÖ'yle mücadele eden, FETÖ'yle mücadele ettiği için kurulan kumpaslar sonucu cezaevine giren Türkiye'nin ilk Genelkurmay Başkanı.
Aslanlar gibi yattı ve çıktı İlker Başbuğ. Ve İlker Başbuğ o basamakları tek tek tırmanmış bir kurmay subaydır. O kurmay subaylıkta biliyorsunuz albaylıktan sonra generallik rütbesinde tek tek o aşamaları, o sınavları, o sınavların kimisi ne diyelim gözleme dayalıdır Genelkurmay'da. Yüksek Askeri Şura'ya kadar çıkar ve devletin en üst kademesinde karar verilir ve Genelkurmay Başkanı olarak ilan edilirsiniz. Genelde teamül Kara Kuvvetleri Komutanı'nın Genelkurmay Başkanısı olmasıdır. Teamül buydu. Fakat yeni sistemde biliyorsunuz Milli Savunma Bakanı aslında fiilen Genelkurmay Başkanı, hatta Cumhurbaşkanı da komutan, yani asıl komutan da Cumhurbaşkanı olarak geçiyor yeni sistemde. Dolayısıyla Kemal Kılıçdaroğlu şayet Cumhurbaşkanı seçilirse aslında otomatikman ordunun komutanı haline geliyor ve Milli Savunma Bakanı koltuğunda oturacak olan kişi de bu ülkenin güvenliğinden sorumlu olan bir insan. Türk Silahlı Kuvvetleri emrine giriyor. Ve yani Türkiye'de 15 Temmuz'da en büyük darbeyi alan kurum TSK'dır, Türk Silahlı Kuvvetleri'dir. Dolayısıyla bence çok flash bir isim ve böylesi bir ismin o koltuğa oturuyor olması AKP'nin, MHP'nin işte karşıda bulunan o cephenin ki darmaduman duruyor. Bence elindeki o en büyük kozu alacak bir isim. Ha, bu ismi koyduğunda Demokrat Parti, Memleket Parti, Gelecek Partisi, Deva Partisi buna ne der? Çünkü biliyorsunuz en büyük sorun şu, orada da Sadullah Ergin'in isminin girmesiyle beraber çerçeveye çok büyük bir tartışma yaşandı. Çünkü Sadullah Ergin en büyük FETÖ operasyonları çekildiğinde o koltukta oturan isimdi. Her ne kadar Ali Babacan bu konu defalarca soruldu ve yani Sadullah Ergin'in bu konuya bilgisi yok. Aslında bunun için mücadele etti. Hatta o kadar ki Sadullah Ergin'in atadığı bürokratlar, isimler hala Adalet Bakanlığı'nda görevde dedi. Hiçbir itirazım yok. Bu sonuçta nihayetinde savunmadır. Bir de biz de gazeteci olarak bu savunmaya yer vermek durumundayız. Ama benim şahsi kanaatimi soruyorsanız, yani Türkiye'de başka isim mi yok? Çankaya'dan aday yazılacak. Hangi dönemden? AKP'nin en sıkıntılı döneminde Adalet Bakanlığı yapmış, o koltukta oturmuş bir isim. Al başka göreve koy. Ama niye bu şekilde bir pozisyonda açıklıyorsun? Bence çok sorunlu. Çok çok sorunlu. Dolayısıyla masada aynı şekilde son düzlükte diyelim bir takım isimler çok talihsiz açıklamalar yaptı. Mesela ısrarla Ergenekon davasının bir kumpası olduğunu, FETÖ kumpası olduğunu, Balyoz davasının bir FETÖ kumpası olduğunu kabul etmek yerine ısrarla hayır öyle değil, bazı gerçekler de vardı dediler.
Diyeceksiniz ki öyle değil miydi? Ben de diyorum ki her kurumda bu tür yapılanma olur ama burada baktığınızda bu devletin FETÖ kılcal damarlarına kadar sızdı. Emniyette, adalette, savcılar, hakimler, bunlar isim isim ortaya çıktı. Yani Ergenekon dediğimiz o tiyatro duruşmalarda hakimlerin, savcıların ne sergilediğini biz hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla bu insanları bir kez daha dönüp ama öyle olmadı da baba böyle olmadı diyecek bir durum yok. Dolayısıyla yani bu süreçte, son düzlükte her türlü enstrüman kullanılacak. Haftalardır söylüyorum. Haftalardır ne diyorum? Diyorum ki çok sıkıntı var. Her türlü enstrümanı kullanacak bu iktidar. Kullanmakla kalmayacak. Gerçekten işleri karıştıracak bazı bel altı vuruşlarda olacak. Kemal Kılıçdaroğlu ne dedi? Çok pis haberler alıyorum. Önümüzdeki süreçle ilgili seçime kadar yapmayın dedi. Bugün Davutoğlu çıktı dedi ki uyarıyorum. Kendinize gelin. Bu tür açıklamalar yapmayın. Çıkın bu millete deyin ki biz 15 Nisan günü, 15 Mayıs günü seçimlerin demokratik şekilde güven içinde yapılacağının teminatıyız deyin, bu millete güven verin dedi. Demek ki bizim de almadığımız bir takım pis kokular geliyor burunlarına ki böyle bir açıklama yapıyorlar. Dolayısıyla ben bunu çok sıkıntılı buluyorum. Yani bu süreçte başka ne olabilir? Şimdi siz pek izlemiyorsunuz ama ben FETÖ'nün kanallarını izliyorum. FETÖ kanallarında maalesef dün bir çok da önemli bir FETÖ'cüdür o. İsim vermeyeceğim. Öyle bir ifade kullandı ki Fatih ilçesinde güya silahlar dağıtılmış Sadatçılara ve bunlara demişler ki seçim sonuçlarına rağmen millet sokağa çıkacak ve bu çıkacak olanlar FETÖ bağlantılıdır, hiç acımayın, sıkın gibi ifade kullanmışlar. Bunu kim söylüyor? FETÖ'cüler söylüyor. FETÖ'cüler bunu niye söyler? Ortalığı karıştırmak için söyler. Yani o yüzden bu tür şeylere çok dikkatli olmak lazım.